İşte İslamoğlu'nun yaptıkları çok. Sonra altı tane lanetlik var. Bir, Allah'ın kitabına ilave yapan. İki, vel mükezzibu bi kaderillah. Allah'ın kaderini, takdirini yalanlayan. Yine İslamoğlu burada başı çekiyor. İlahiyatta birçok insan kader maddesini amentüden çıkartmış. E zaten kaderi amentüden çıkarınca ve kütübî ve rusuli, kitaplara iman da çıkıyor. Çünkü Kur'an'da kader var. Ve kâne emrullâhi kaderen mekdûrâ. O ayeti inkar etmiş oluyor. Kader inkar edince ve ve rusuli, peygamberlere imanı da çıkarmış oluyor. Çünkü Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem lâ yu'minu ahadun hattâ yu'mine bil kader. Bir kul e, kadere inanmadan Müslüman olamaz diyor. Sahih hadis. E, ve kütübî de gitti. <laughs> Resulü de gitti. Kaderin gitmesiyle sadece altıncı şart gitmedi ki. Kaderi inanmayan, kaderin inkar eden, Allah'ın alın yazısı yok. Allah Teala olmadan evvel. Kader şu. Kablel vücut, yani bir şey meydana gelmeden Allah hayrı da şerri de biliyor ve takdir etmiş, yazmıştır. Herkes hakkında. Biz böyle inanıyoruz. Ve bil kaderi hayri ve şerri minallah Teala. Hayırlarda, şerlerde, ölümler, hastalıklar, doğumlar, nimetler, zenginlikler, belalar, hastalıklar, keyifler, kederler hepsi olmadan evvel Allah'ın bilgisi dahilindedir. Hayır ve şer takdir bakımından Allah'tandır. Yazı bakımından Allah'tandır. Yaratılmak bakımından da Allah'tandır. Şerler sebep olmak bakımından kuldandır. Şerler sebep olmak bakımından kuldandır. Sebebiyet başka, halkiyet yaratmak başka. E, Ehl-i sünnete göre, Müslümanlara göre iman budur. Ama kaderi yalanlayan ne demek? İslamoğlu diyor ki alın yazısı diye bir şey yoktur. Tartışmalı fazlalıktır. Amentü de yoktur diyor. İnanmamız gerekmiyor diyor böyle bir şeye. Kendi işte biz reddiyelerde onun konuşmasıyla hangi sitede hangi konuşmayı yapmış veya ne yazmış onlar hep reddiyelerde yazmış. Hak Söz diye de bir kitap posta çıkartmıştık yani arkadaşlarla. Ee, onda da zaten şey yazıyor yani hangi konuşması ve saati, dakikası vesaire. E şimdi tabii kaderi yalanlayana ben lanet ettim diyor. Allah Allah. Lu'netil kaderi mürciyetu vel kaderiyetu ala lisani seb'ine nebiyya. Taberani'de var şerif. Kaderi yalanlayanlarla günah zarar vermez diyenler, evet adam Müslümansa ne günah yaparsa yapsın bir şey zarar vermez diyenler, e, iki mezhep yani bunlar sapık mezhep. Biri kaderciler, biri e, işte günahları e, iman yeter, günahlar ne yaparsan yap diyenler falan. Bunlar yetmiş peygamberin diliyle lanetlenmiştir. yetmiş peygamber lanet okumuş bunlara. Ya Şimdi Resulullah ne buyuruyor? Zaten her peygamber makbuldür duası ama benimki evleviyetle makbuldür. Allah lanet ettiği bu kişilere ben de lanet ediyorum. Altı kişiden ikincisi kaderi yalan sayanlar, alın yazısı yoktur diyenler. Bu ne demek biliyor musun? Eşittir. Allah ne bilsin önceden bir şey olmadan evvel. Çünkü bunlar aynı zamanda kul fiilinin halikıdır diyorlar. Yani bir başıma bir şey geldi, iyiliği de ben yaratıyorum, kötülüğü de ben yaratıyorum. Ben istediğim, istediğimi yapıyorum diyorlar. Haşa. Allah'tan başka bir de yaratma sıfatı isnat ediyor. Çünkü Allah Teala ezelden bilmiyorsa haşa cahil olması lazım gelir. O zaman bizden ne farkı var Allah'ın ilminin? Ben de bilmiyorum bir şey olmadan önce mesela. Görüyor musun lanetlikleri, melunları görüyor musun? Nereye götürüyorlar işi? Bazısı açıktan bunu demez. Aziz Bayındır kabak gibi söyledi. Mesela İslamoğlu belki bu lafı dediğini duyamazsınız. Ama alın yazısı yok demek bu demek. Anlıyor musun? Çünkü neden Allah ne bilsin ki yazsın. <laughs> Aynı şey Allah'ın ilmini inkardır. Allah'ın kaderini yalanlayanlar. Üç. Vel mütesallutu. Tasallut edenler.